Merhabalar, Doğal Kürler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size vücudumuz için hayati öneme sahip bir mineralden bahsedeceğim. Bu mineralin adı selenyum. Peki selenyum nedir? Selenyum, vücudumuzun düzgün çalışabilmesi için ihtiyaç duyduğu esansiyel bir mineraldir. Esansiyel demek, vücudun bunu kendiliğinden üretememesi anlamına gelir. Yani selenyumu dışarıdan almak zorundayız. Selenyum, hücrelerimizi serbest radikallerin zararlarından koruyan güçlü bir antioksidan gibi çalışır. Aynı zamanda bağışıklık sistemimizi destekler, tiroid fonksiyonlarımızı düzenler. Ama hepsi bu kadar mı? Kesinlikle hayır. Selenyumun sağlık üzerindeki etkileri düşündüğünüzden çok daha fazladır. Selenyum eksikliği nelere yol açar? Peki vücudumuzda yeterince selenyum bulunmazsa ne olur? İlk olarak bağışıklık sistemi zayıflar. Selenyum, enfeksiyonlarla savaşan hücrelerin üretiminde önemli bir rol oynar. Eksikliği durumunda vücut hastalıklara daha açık hale. Ayrıca tiroid bezimiz de bundan etkilenir. Selenyum, tiroid hormonlarının dengeli bir şekilde çalışmasını sağlar. Eksikliğinde yorgunluk, kilo alma veya depresyon gibi belirtilerle karşılaşabilirsiniz. Kalp sağlığı da risk altına girer. Selenyum eksikliği kalp hastalıkları riskini artırabilir. Çünkü damarların zarar görmesine yol açan oksidatif stresi artırır. Saç dökülmesi, cilt problemleri ve tırnakların zayıflaması da selenyum eksikliğinin diğer belirtileri arasında yer alır. Eksiklik durumunda zihinsel performansınız bile etkilenebilir. Konsantrasyon bozukluğu ve unutkanlık gibi durumlar ortaya çıkabilir. Selenyum hangi doğal kaynaklarda bulunur? Şimdi de iyi bir haber verelim. Selenyumun doğal kaynakları oldukça çeşitlidir. Bu minerali günlük diyetimize dahil etmek aslında düşündüğünüzden daha kolay. Deniz ürünleri selenyum bakımından oldukça zengindir. Özellikle ton balığı, somon ve sardalya gibi balıklar bu minerali bolca içerir. Brezilya cevizi selenyumun en güçlü doğal kaynaklarından biridir. Sadece bir avuç Brezilya cevizi günlük ihtiyacınızı karşılayabilir. Tam tahıllar ve yumurta gibi günlük hayatta sık tüketilen gıdalar da selenyum içerir. Ayrıca ayçiçeği çekirdeği ve mantarlar da bu minerali sağlar. Et ve tavuk gibi hayvansal gıdalarda da selenyum bulunur. Karaciğer gibi sakatatlar da zengin bir kaynaktır. Sebze tüketmeyi sevenler için de güzel bir haberimiz var. Sarımsak, brokoli ve ıspanak gibi sebzeler düşük miktarda da olsa selenyum içerir. Selenyum alımını artıracak pratik tarifler. Fırında sarımsaklı somon. Bir porsiyon somon filetoyu alın. Üzerine zeytinyağı sürün. Ezilmiş birkaç diş sarımsak, limon suyu ve karabiber ekleyin. 200 derece fırında 20 dakika pişirin.
Yanında buharda pişmiş brokoli ile servis edin. Bu yemek hem lezzetli hem de selenyum açısından oldukça zengindir. Mantarlı omlet. Bir tavada doğranmış mantarları biraz zeytinyağı ile soteleyin. Üzerine çırpılmış yumurta ekleyin ve omlet yapın. Yanında tam tahıllı bir dilim ekmekle tüketin. Bu pratik kahvaltı ile güne hem sağlıklı hem de zengin bir başlangıç yapabilirsiniz. Ayçiçeği çekirdekli salata. Marul, ıspanak ve domates gibi sebzelerle bir salata hazırlayın. Üzerine bir avuç ayçiçeği çekirdeği serpiştirin. Zeytinyağı ve limon sosuyla lezzetlendirin. Bu salata öğünlerinizi zenginleştirecek ve selenyum ihtiyacınızı karşılayacaktır. Selenyumun önemi unutulmamalı. Selenyum, vücudumuz için küçük ama etkisi büyük bir mineraldir. Eksikliği durumunda ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Ancak doğru bir beslenme planı ile bu mineralin eksikliğini gidermek oldukça kolaydır. Sağlıklı bir yaşam için mutfağınızda yapacağınız küçük değişiklikler büyük farklar yaratabilir. Selenyum açısından zengin besinleri sofralarınızda eksik etmeyin. Eksik etmeyin. Bugün bu tariflerden birini denemeye ne dersiniz? Selenyumla dolu, sağlıklı ve enerjik günler dilerim.